Merhaba arkadaşlar, benim adım Berkay. Bugün size Mikro Bilgi kanalında kolayca nasıl şarkı indirilir onu göstereceğim. Bu arada bir duyurum var. Ee, ortak olduğum kanalda Mert ayrıldı. Ben tek yürüteceğim Mikro Bilgi'yi. Şimdi arkadaşlar, kolayca müzik indirmemiz için şu aşağıda gördüğünüz internete basacağız. Ama internetten girmemiz lazım. Bastık. Ben de direkt çıktı. Ben şurada baştan edeyim. Yo, U, T, B yazacağız arkadaşlar. Sonra git diyeceğiz. YouTube burada çıkıyor. En başına tıklayacağız. Diyor ki bu sayfa YouTube uygulaması kullanarak açılacak. İptal diyorsunuz. Ve YouTube'un ana sayfası geldi. Bilgisayardan girdiğiniz gibi. Buraya mesela bir şarkımızı seçelim. Bas. Dur olmadı. Bas gaza aşkım bas gaza. Mesela bunu seçtik. Sonra mesela işte nerede? Mesela bunu istiyorum. Girdim bunu arkadaşlar. Durduralım. Üstteki linki kopyalıyoruz. Kopyaladık arkadaşlar. Şimdi bunu siliyoruz. M P üç yazıyoruz arkadaşlar. Yani M P üç. Ve gene en baştakine giriyoruz. Şunu silelim. Bu ben önceden yaptım. Buraya kopyaladığımız linki yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve videoyu dönüştür diyoruz. Gördüğünüz gibi Bas Gaza Aşkım İsmail Y K M P dört çıktı. Ee, download diyoruz. Tabi siz hangi şarkıyı seçeceksiniz onu download diyorsunuz. Çıkıyor en başa. Şarkımız iniyor. İndirme işlemi tamamlandı. Bir bakalım. Bakalım inmiş mi? Reklam gitsin. Yazalım bas gaza.
Hadi, hadi.
Gördüğünüz gibi inmiş arkadaşlar. Görüşürüz. Bugünlük bu kadar.